Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Ramazan orucunu niçin farz kıldığını Bakara suresinde bakın şöyle anlatıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyam, oruç size farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum, tıpkı sizden öncekilere farz kılındığı gibi, leallekum tettekûn, olur ki sakınırsınız, olur ki takvaya ulaşırsınız. Ayetin son cümlesine dikkat edin. Ramazan orucu niçin varmış? Allah böyle bir ibadeti bize niçin emretmiş? Ayetin sonunda Allah şöyle diyor: لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, ben sizin takvalı birer mümin olmanızı istediğim için orucu farz kıldım. Allah bunun için farz kılmış. Peki takva nedir? Takva sorumluluk bilincinde olmaktır. Takva bu hayatın manasını ve gayesini anlamaktır. Ben neden varım? Bu insanlar neden var? Ben bu dünyaya niçin geldim? Halbuki bana sorulmadı. Bu dünyadan giderken yine bana sorulmayacak. Doğanlar neden doğar? Ölenler neden ölür? Bu hayatın gayesi ve amacı nedir? İşte bunun manasını kavrayabilmek takvadır. Ve Allah buyuruyor ki ne? Ramazan'ı ve orucu ben bunun için farz kıldım. Bu takva seviyesine ulaşasınız diye. Peki şimdi aklımıza soru geliyor. Peki açlıkla takvanın ne alakası var? Çok alakası var. Bir insan tıka basa tok olduğu zaman önünde yiyecekler, içecekler, zevk ve eğlence varken insan bu hayatın gayesini çok da düşünemez. Dalar dalanlarla beraber tefekkür edemez, özümseyemez. Ama düşünün, karnınız aç, önünüzde yemekler var, dolapta yemek dolu ama siz yiyemiyorsunuz. Susadınız, önünüzde su var, içemiyorsunuz. İşte tam burada düşünüyorsunuz. Ben niçin yiyip içemiyorum? Beni engelleyen sebep kim? Allah. Evet, ben onun kuluyum. O yeme dedi, yemiyorum. İçme dedi, içmiyorum. Demek ki bu hayatı ben onun istediği gibi yaşamak zorundayım. Ben Allah'ın kölesiyim, Allah'ın kuluyum. Neyi emrettiyse yaparım, neyi yasakladıysa kaçarım. Ben bu hayata kulluk yapmak için, ibadet için geldim. İşte bunu insan özümseyip de kendine çeki düzen vermesi, bunun adına biz takva diyoruz. Allah buyuruyor ki bir aylık takva eğitimi almanız için Allah size orucu farz kıldı.
Sahabe-i kiram efendilerimize göre takvanın bir başka manası şuydu. Siz hiç dikenli bir tarlada yalın ayak yürüdünüz mü? Ayağınızda ayakkabı yok, bot yok, her taraf dikenlerle dolu. Ve sizin bütün azalarınız göz olur. Aman elime diken batmasın, ayağıma diken batmasın, elbisemi diken parçalamasın. Bütün azalarınız göz olur ve dikkatli bir şekilde o dikenli tarladan kurtulmaya çalışırsınız. Takva işte böyle bir şey. Sağınızda günah var, solunuzda günah var, önünüz günah, ardınız günah. Billboardlarda günah var, telefonda günah var, asansörde günah var. Nereye gitseniz haram ve günahlarla çevrilmişsiniz. İşte oruç size takvayı kazandırsın. Bir aylık bu süreçte sadece midenize yemeği ve içmeyi yasaklamayın. Elinize ve ayağınıza, gözünüze ve kulağınıza ve dilinize, bütün azalarınıza günahlara karşı bir set çekmeyi öğrenin. Allah orucu size farz kıldı ki bu seviyeye ulaşabilirsiniz. Ulaşırsanız işte bunun adı takvadır. Öyleyse şu mübarek Ramazan ayında, şu gün ve gecelerde her Müslüman kendine hem çeki düzen vermeli ve hem de kurallar koymalı. Allah yeme dedi, yemiyorum. Bundan sonra bakma dedi, bakmayacağım. Gıybet etme dedi, etmeyeceğim. Kimsenin hakkında olumsuz düşünme dedi, düşünmeyeceğim. Haram lokma yemeyeceğim. Şüpheli şeylerin hepsinden uzaklaşacağım. Madem Allah yasak kıldı, ben de Allah'ın yasaklarına harfiyle uyacağım diye kendinize söz verin. Eğer bunu başarırsanız işte takva budur. Takvanın bir başka manası da Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine göre bir hayat yaşamaktır. Öyleyse vahiy ile, sünnetle bağımızı güçlendirelim. Şu mübarek Ramazan ayında kendimize bir karar alalım. Günde bir ayet de olsa, günde bir hadis-i şerif de olsa mutlaka ben her gün Allah ve elçisiyle irtibatımı güçlendireceğim. Böyle bir kural almak bizi takvalı olan müminler mertebesine ulaştıracaktır. Ramazan bunun için var. Ramazan bize takvayı aşılasın değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.